Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Edirne'den devam ediyoruz. Yanımızda D A International'ın kurucusu ve aynı zamanda uzmanımız Dilek Kanar bulunuyor. Merhabalar Dilek Hanım.
Merhabalar, Edirne'mize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Enerjiniz de çok güzel maşallah diyelim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet Dilek Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ben uzun yıllardır İstanbul'da ikamet ettim.
Hı hı.
Mesleğimi orada sürdürdükten sonra memleketim olan Edirne'ye geldim ve yerleştim.
Hı hı.
Burada kendi iş yerimi açtım ve güzelliğe dair her şey ne varsa burada güzel kızlarımıza hizmet veri, kadınlarımıza hizmet vermekteyiz.
Ve kadınlarımız da bence. Evet. Burada yapılan uygulamalar nelerdir? Ee, söyler misiniz Dilek Hanımcığım?
Burada yapılan uygulamalar, güzelliğe dair ne varsa burada demiştik ya, e, cilt temizliği, bakımı, leke, akne kontrolü, e, yani bir mutfak düşünün.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
Giriyorsunuz, çok güzel yemekler var. Onu da yiyeyim, onu da yiyeyim, onu da yiyeyim diyorsunuz.
Evet, değil mi?
Ama tabii ki her e, yemek mideye zararlı ve biz de burada devreye giriyoruz uzman olarak.
Hı hı.
Önce bir güzel bir analizle sizin ihtiyacınız olan nedir? Gözenek problemi mi?
Değil mi?
E, yağlı bir cilt mi?
Neye ihtiyacı var?
Neye ihtiyacımız var? Onu belirleyip ondan sonrasında da buyurun diyoruz servis.
Sonra sizin gibi güzel bir hanımefendi haline geliyoruz tabii inşallah.
Çok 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 teşekkür ederim bir mukabele.
<laughs> Vermiş olduğunuz bilgiler ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için.
Rica ederim, rica ederim. Benim için de çok keyifti.
Ağzına sağlık.
Yani bu vesileyle de e, ulaşmak birçok tanımadığım insana güzel bir şey.
Ne güzel. Enerjiniz hep daim olsun. Yüzünüz hep gülsün inşallah.
Teşekkür ederim, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.